Şşt. Poyraz. Ne haber? Ha, ha, ha. Bir sen eksiktin. Ha. Oğlum sen ne biçim bir adamsın ya? Sana gül gibi meslek bıraktık. Mis gibi sevgili bıraktık. Aslanlar gibi evlat bıraktık. Hepsinin içine ettin ya. Hepsinin içine ettin ya. Hepsini. Ya bir git işine ne olur ya. Git işine, hasta mısın nesin ya? Ya senin şu yaptığın iş mi be? Şu haline bak ya. Oğlum sen kim? Mafyacılık kim ya? Bir de takım giymiş hale bak. Al gitti işte kız. Geri getiririz. Merak etme. Hadi bakalım. Ya sen nereden çıktın ya? Sana ne oluyor ya? Sen git albayım gelsin hadi. Vay. Albayı da ben buldum. Yalan mı? Ayşegül'ü de ben buldum. Yalan mı? E hadi git getir bakalım, topla ortalığı. Hadi. Konuş lan birinci Poyraz. Sen kimsin lan? Ben ikinci Poyraz. Hayda ben deliriyor muyum ya? Ne oluyor bana ya? Şşt. Ne olmuş buna? Ayşegül terk etti. Şimdi devreler yanıyor tabii. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bir susabilir miyiz ya? Bir dakika bir susun ya. Siz bir çıkın gidin bakayım bir arabadan ya. Oo, postayı da koydu ha. Vay be Poyraz. Çok değiştim be. Ulan aslında en güzeli ikinci Poyraz'dı be. Vallahi. Onu harcadı ya. En çok da ona üzülüyorum biliyor musun? Lan mesleğe geri dönmüşsün. Her ay maaşın yatıyor. Telsizin elinde. Havan bin beş yüz. Amir oldun lan amir amir. Hayvan. Ya siz ne anlarsınız ya? Siz ne anlar? Siz ne biliyorsunuz ya? Bütün belaları benim başıma yıktınız. Oradan artistlik yapıp duruyorsunuz ya. Siz biliyor musunuz benim neler çektiğimi? Ben burada neler çekiyorum biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Oradan konuşmayın. Susun, konuşmayın. Susun. Ya tamam. Bahriye bir şey olsun istemiyorsun. Biz de istemiyoruz. Ya beyler, mesele o değil. Yani me- mesele sadece o değil. Ben artık birisi olmak istiyorum. Bir karakterim olsun istiyorum. Bir kişiliğim olsun istiyorum. Böyle kağıttan gemi gibi savrulup durmak istemiyorum işte ya. Ayşegül gitti ama. Hani vazgeçiyordun? Ya ikisinin arasında bir seçim yapamıyorum. Bu da beni deli ediyor. Topyekün deliriyorum ben galiba. Topyekün deliriyorum. Deliriyorum ben galiba ya. Hepimiz manyağız. Değil mi? Hepimiz manyağız. Evet. Topyekün delirdim ben, tamam. Kesin. Deliriyorum ben artık. Bitti bu iş. Topyekün delirdim ben. Bitti. Hadi kalk gidelim bu gece.